Sevilmek için randevu alan çocuk. Yazan Fatma Barbarosoğlu. Gün Akşamsızdır adlı kitabından. Seslendiren Nisan Komru. Uykusunun baldan tatlı olduğu sabahlarda melek öpüşlerle uyandırılmaz olur. Anne bağırır. Çabuk ol servisi kaçıracaksın. Baba kükrer. Ne yatmasını biliyorsun ne kalkmasını. Sabahları güneşin doğuşunu bilmez çocuk hiç aydınlanmadan kalkar içi. Taze bir sabah, bayat bir günün devamıdır çok zaman. Her sabah adına yuva denen, adına kreş denen o yere bırakılır. Başkalarının annesinde kendi annesinin hasretini çeker gün boyu. Sabahın köründe benim annem ne zaman gelecek diye gözyaşı eker solgun yüzüne dizi dizi. Akşam ne uzundur, yuva ne gürültülü. Sevgilerini konuşurlar efkarlı saatlerde. Benim babam beni çok seviyor. Hayır, benim babam beni daha çok seviyor. Hadi oradan. Beni hem babam hem annem daha çok seviyor. Başkalarının babası kendi çocuklarını çok severse, sanki kendi babalarının sevgisi azalacakmış gibi kavga ederler. En çok sevilen olmaktır tutkuları. Her pazartesi ne kadar sevildiklerinin ispatını yapmaya koyulurlar. Benim babam beni hamburger yemeye götürdü. Biz hem hamburger yemeye gittik hem de Luna Park'a gittik. Ne yapalım? Benim annem beni sinemaya götürdü. Arslan Kral filminde ağladık annemle birlikte. Kızlar ağlar zaten. Ağlamanın neresi eğlenceli? Biz babamla maç ettiğimiz zaman çok eğleniyoruz. Benim babam benimle değil, arkadaşlarıyla maç etmeye gidiyor. Bak demek ki benim babam beni daha çok seviyor. Bir kere biz ikimiz yani babamla ben maç ediyoruz. Pazartesileri hep böyle geçer. Herkes kendi babasının en sevgili baba olduğunu ispat etmeye çalışır. Öteki çocuklar yeni sevgi ispatlarını ortaya koydukça içini bir ürperti kaplar. Başkalarının babası çocuklarını daha çok mu seviyordur acaba? O reklam gelir aklına. Kahrolası reklam. Evinizi seviyorsunuz, arabanızı seviyorsunuz. Beni sevmiyor musunuz? İnanmak üzeredir onu sevmediklerine. Arka koltuğa gazoz döktü diye ne kadar çok bağırmıştır babası. Ama olsun, arkadaşlarına bunu anlatmazsa eğer, babasının arabasını kendisinden çok sevdiğini nereden bilecekler? Keşke her pazartesi en sevilen evlat oyununu oynamak zorunda kalmasaydı. Bunun için pazartesileri hep hasta numarası yapması, uyanamaması, en sevilen çocuk olmak yarışması, bilseniz ne kadar zor diyebilse bir gün. Her şey ne kadar kolay olacak oyunu değiştirebilirdi. Bu oyunun mağlubu olduğunu arkadaşları öğrenecek diye her pazartesi karanlık bir kuyu olmazdı o zaman. Herkesin annesinin ve babasının ne kadar iyi anne baba olduğu, çünkü onlara ne çok pahalı oyuncaklar aldıklarının konuşuldukları bir sıra, beni anneannem çok sever diye bağırıverdi. Sustu arkadaşları. Söyleyecek bir şey bulamadılar bir an. Akın boynunu büküp, benim anneannem yok dedi. Üzüldü o zaman ama geri dönemezdi. Benim anneannem beni çok sever. Masal anlatır bana. Yaramazlık yapınca dayın da böyleydi der gülerek. Arkadaşları ne kadar dinliyor diye sustu birden. Kendisine doğru yönelmiş meraklı bakışları keyifle seyretti. Ağızları açık, ee sonra diyorlardı. Sever beni, masal anlatır, hiç susturmaz beni, ben konuştukça güler. Hay çocuk der, sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün der. Herkes bir masal büyüsüyle dinlerken onu, anneannesini öteki çocuklarla paylaştığını düşünüp verdi. Üsteledi arkadaşları, hadi anlatsana dediler. Top havuzuna doğru koşup, herkesin anneannesi kendine diye bağırdı. Akın itiraz etti. Hiç olmazsa arkadaşlarının anneannesinde tatmadığı bir duyguyu tadacağını düşünürken ne diye oyun bozanlık yapıyordu. Kızdı. Herkesin babası kendisine demiyordun ama. Duymazlığa geldi. Anneannesini hiç kimselerle yarıştırmak istemiyordu. İşte o kadar. Akşam çabuk oldu. Bu oyunu kazanmıştı. Muzaffer bir komutan edasıyla dolaştı bütün gün. Artık annesine neden pazartesileri yuvaya gitmek istemediğini anlatabilirdi. Yorganın altına saklanmazdı bundan böyle. Her pazartesi anneannesinden bir demet yapıp götürürdü. Kapıdan içeri girer girmez neşeyle bağırdı. ''Anne biliyor musun bugün yuvada ne oldu?'' Görmüyor musun? Telefonla konuşuyorum. Hiç kimsenin sevdiği şey birbirine benzemiyordu. Annesi telefonu, babası arabayı seviyordu. Her şey erteleniyordu telefon ve araba söz konusu olduğunda. Bir de eve misafir gelecek oldu mu, kendisine hiç yer kalmıyordu. Nerelere gitsindi? Annesi kapattı telefonu. Mutfaktan tencere kaşık sesleri geliyordu. Koşarak yanına gitti. Sana yardım edeyim mi?" dedi en sevimli halini takınarak. Annesi manalı manalı baktı. Hayırdır bir yaramazlık filan? Bak bir de seninle uğraşmayayım çok yorgunum zaten. Yorgunluk nasıl bir şeydi? Bazen elinde oyuncağı ile uykuya daldığında anne annesi oyuncağı yavaşça elinden alır. Nasıl da yorulmuş yavrucak, uykunun gül kokulu kolları sarsın seni diyerek alnına bir öpücük konduru verirdi. Yorgunluk gül kokulu bir uykuya dalmaksa eğer ne diye annesi kendisiyle böyle kızgın kızgın konuşuyordu? Anneciğim, yorulduğun zaman gül kokulu uykulara dalarsın. Anneannem öyle söylüyor. Hı, uykuya dalayım da gül kokuları kusur kalsın. Yorgunluktan ölüyorum. Bu kelimelerden nefret ediyordu. Yorgunum, yorgun olduğumdan, böyle yorgun yorgunken. Anneciğim, sen yorulma diye... Yemekte konuşuruz çocuğum. Bankada işler yetişmedi. Baban gelene kadar bunları bitirmem lazım. Hadi sen oyna biraz. Hani siz yoruluyorsunuz ya. Ee, ben de oynamaktan yoruluyorum. Ne yapayım? Bilmem. Yapılmaması gerekenleri biliyordu da, büyükler yapılması gerekenleri hiç bilmiyorlardı. Işıklar söndü birden. Annesi öfkeyle söylenmeye başladı. <laughs> Mum da yok diye diye karıştırdı dolapları el yordamı. Çocuk sırtüstü yatıp anneannesinin köyünü düşündü. Gaz lambasının ışığında deli tavşan masalını anlatışını. Deli tavşanın duvardaki aksini getirdi gözlerinin önüne. Anneannesi gibi iki ellerini birleştirip işaret parmaklarını yukarı kaldırarak tavşan kafası yaptı. "Bak deli tavşan." diyerek parmaklarını oynattı. Yoldan geçen arabaların farları duvardaki tavşana yol açtı. Tavşan alabildiğine hür dolaştı sağda solda. Otlarla, kuşlarla konuştu, sonra yorgun düştü. Duvardaki görüntü, o minik avuçlarının açılmasıyla kayboldu. Kolu yavaşça kanepeden aşağı sarktı. Neden sonra ışıklar geldi? Kadın, çocuğun hiç konuşmadığını akıl etti birden. Kanepeye koştu. Küçük dizlerini karnına doğru çekerek uykuya dalmıştı. Masanın üzerindeki dosyalara baktı iğrenerek. Dindirilemez bir pişmanlık doldurdu içini. Uyandırmaktan korka korka küçük anına bir öpücük kondurdu. Çocuk sanki bu öpücüğü bekliyormuşçasına "İşim bitince beni sever misin anne?" dedi. Kadın, sevilmek için randevu alan çocuğuna bakarak sabaha kadar ağladı.